Buna göre yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Sütun grafiği torbadaki topların sayısının renklere göre dağılımını gösteriyor. Torbada 10 tane sarı, 25 tane kırmızı, 20 tane mavi, 30 tane yeşil, 5 tane siyah, 5 tane mor, 25 tane beyaz top vardır. Buradaki bütün değerleri topladığımızda torbada 120 tane top bulunmakta. Buna göre ifadeleri sırayla incelersek birinci ifade torbada bulunan topların %25'i yeşildir. 120 tane toptan 30 tanesi yeşil ise yüzde kaçı yeşil dersek içler dışlar çarpımı yaptığımızda 120 çarpı x eşittir 100 çarpı 30. Her iki tarafı 120'ye böldüğümüzde sadeleştirmeleri yaparsak 120 30'un 4 katı, 100'ü de 4'e böldüğümüzde 25 bulunur. %25'i yeşil olduğuna göre birinci ifade doğrudur. İkinci ifade mavi topların sayısı siyah ve mor topların toplam sayısından %50 fazladır. Mavi top sayısı 20, siyah ve mor topların toplam sayısı ise 5 artı 5'ten 10'dur. Aradaki fark 10 olduğuna göre 10 fazladır. 10'un yüzde kaçı 10 dersek onlar sadeleştiğinde %100 olduğuna göre %100'ü fazladır olması gerekiyor. %50 fazladır denildiği için ikinci ifade yanlıştır. Üçüncü ifade sarı topların sayısı kırmızı top sayısının %20'sine eşittir. Kırmızı top sayısı 25. 25'in %20'sini bulursak 25'i 20 bölü 100 ile çarptığımızda 120'nin 5 katıdır. 25'i de 5'e böldüğümüzde 5 bulunur. 5 tane sarı top olması gerekiyor. Sarı top sayısı 10 olduğuna göre üçüncü ifade yanlıştır. İfadelerden yalnızca bir doğru olduğundan sorunun cevabı A'dır. Kadın çalışanların %40'ı elektrikli cevabını verdiğine göre erkek çalışanların kaç tanesi elektrikli cevabını vermiştir? Şirkette çalışan toplam kişi sayısı 120 kadın 120 erkek olduğuna göre toplam 240 kişi vardır. Ve anketin cevap dağılımı ise dairesel grafikte verilmiş. Dairenin tamamı 360 derece olduğuna göre elektrikli cevabını veren ise 160 derecelik kısım. 240 kişinin tamamı 360 derece ise 165 derecelik kısım kaç kişidir dediğimizde derece azaldığına göre kişi sayısı da azalır. Her ikisi azaldığında doğru orantı vardır ve içler dışlar çarpımı yaparsak 360 çarpı x eşittir 240 çarpı 165'tir ve her iki tarafı 360'a böldüğümüzde 240 ve 360 120'nin katları. 360'ı 120'ye böldük 3, 240'ı 120'ye böldük 2, 165'te 3'ün 55 katı olduğuna göre x 2 çarpı 55'ten 110 bulunur.
Elektrikli cevap veren toplam kişi sayısı 110'dur. Kadınların %40'ı elektrikli cevabını verdiğine göre kadınlar 120 kişiydi. %40'ını bulmak için 40 bölü 100 ile çarparsak sıfırları sadeleştirdiğimizde 12 çarpı 4'ten 48 kişidir. 110 kişiden 48'i kadınsa 110'dan 48'i çıkarttığımızda 62 kişi de erkektir. Sorunun cevabı D'dir. Ahmet'in 6 gün boyunca kazandığı toplam para 2700 TL olduğuna göre 3. gün kazandığı para kaç liradır? Mağazanın kazandığı paranın değişimi grafikte gösterilmiş. Artmalar mavi ile azalmalar da turuncu ile gösteriliyor. Şimdi birinci gün ne kadar kazandığını bilmiyoruz. X TL dersek, ikinci güne bakarsak birinci güne göre 300 TL fazla kazanacak. O halde X artı 300 TL'dir. Üçüncü gün ise ikinci güne göre 200 TL eksik kazanacağından X artı 300'den 200'ü çıkartırsak X artı 100 TL kazanır. Dördüncü gün ise üçüncü güne göre 100 TL eksik kazanacak. X artı 100'den 100'ü çıkartırsak X TL kazanır. Beşinci gün ise dördüncü günden 600 TL fazla kazanacak. X ile 600'ü toplarsak X artı 600. Altıncı gün ise beşinci günden 500 TL fazla kazanacağından X artı 600 ile 500'ü toplarsak X artı 1100'dür. Şimdi 6 günün toplamına bakarsak 6 tane X olduğu için 6x artı 300 ile 100'ü topladık 400, 600 daha 1000, 1100 ile toplarsak 2100'dür ve toplam tutar 2700 olduğuna göre 2700'e eşittir. 2100'ü sağ tarafa eksi olarak gönderirsek 6x eşittir 2700 eksi 2100'den 600'dür. Her iki tarafı 6'ya böldüğümüzde x buradan 100 TL bulunur. Üçüncü gün kazanılan miktar x artı 100 olduğuna göre 100 artı 100'den 200 TL'dir. Sorunun cevabı C'dir. Buna göre bu 4 çalışanın bir günlük satış miktarlarının dağılımını gösteren daire grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Bir günlük satış miktarları sırasıyla A, B, C ve D olmak üzere bu değerler arasında buradaki bağıntılar vardır. 2A eşittir 3B eşittir 6C ise 2, 3 ve 6'nın en küçük ortak katı 6'dır. 6K'ya eşit dersek 6K'yı 6'ya böldüğümüzde C buradan K bulunur. 6K'yı 3'e böldüğümüzde B 2K'dır. 6K'yı 2'ye böldüğümüzde A da 3K'dır. B ile C'nin toplamı D'ye eşit ise B 2K'ydı. C'de 1K toplamı 3K'dır. D de 3K'ya eşittir. Buna göre A ile D'nin sonuçları birbirine eşit olduğundan daire diliminin merkez açıları da birbirine eşit olmalı. Şimdi tamamının satış miktarını toplarsak A 3K, B 2K, C K, D de 3K olduğuna göre toplamı 9K'dır.
Dairesel grafiğin tamamı 360 derece. 360 derece 9K ise K kaç derecedir dersek içler dışlar çarpımı yaptığımızda 360 çarpı K eşittir X çarpı 9K'dır. Her iki tarafı 9K'ya böldüğümüzde X buradan K'lar sadeleşir. 360'ı 9'a böldüğümüzde 40 derece bulunur. K 40 derece olduğuna göre K C'ydi. Yani Can'a ait daire diliminin merkez açısı 40 derece olmalı. B 2K olduğuna göre Berk'e ait daire diliminin merkez açısı 2 çarpı 40'tan 80 derece olmalı. D ise 3K'ydı. 3 ile 40'ı çarptığımızda Demir'e ait daire diliminin merkez açısı 120 derece. A da 3K olduğuna göre Ali'ye ait daire diliminin merkez açısı da 120 derece olmalı. Buna göre A seçeneğine bakarsak 3 tane açının toplamı 320 derecedir. Tamamı 360 derece olduğundan 360'tan 320'yi çıkartırsak 4. daire diliminin merkez açısı 40 derecedir. Can mavi ile gösterildiğine göre 40 derece olmalı. Ali pembe ile gösterilen 120 derece, Berk yeşil ile gösterildiğinden 80 derece, Demir de turuncu ile gösterilen 120 derece olduğuna göre dairesel grafik A seçeneğinde olmalıdır. Buna göre sorunun cevabı A'dır.